Merhabalar, bugün de mantı günü, mantı yapacağım ama bu mantı başka mantı olacak. Az malzemeli, çok güzel, çok lezzetli bir mantı yapacağım. Şimdi ben malzememi hazırladım. beş su bardağı un, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, beş yüz milim su oda sıcaklığında. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayacağım. <clears throat> Önce küçük bir havuz yaptım. Tuzumu ekliyorum. Sert bir hamur olacak. Bir tane yumurtayı alıyorum. Ve suyumdan biraz ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamuru çok sert olacak çünkü kendini bırakmaması lazım. Çok güzel bir mantı olacak. Hafif, lezzetli, bol tereyağı dökeceğiz üstüne. Kaşık kaşık yenen bir mantı. Hamuru toparladım. Bayağı da sert bir hamur oldu. Şimdi bunu bir on dakika dinlenmek için bırakıyorum. Daha sonra mantımı yapmaya başlayacağım. Sudan da beş yüz milim kullanmıştım. yüz milimi kaldı. beş su bardağı una, bir yumurta, dört yüz milim de su kullanmış olduk. Hamur bir on dakika dinlendi. Şimdi bezelerimi alıp mantımı yapmaya başlayacağım. Biraz fazla yoğurdum çünkü e, yarısında buzluğa atacağım. dört tane beze çıktı.
Bezelerimi hazırladım. Hepsini de şimdi açıp mantımı yapmaya başlıyorum. Şundan başlayalım. İncecik hamur yapacağım. Açacağım bezemi. Kalın olmayacak. Bezemi bu incelikte açtım. İnce oldu bayağı. Şimdi bu şekilde keseceğim bundan. Daha güzel oluyor. Bezemi kestim. Şimdi üzerinde bir poşetle kapattım kurumasın diye. Bu mantıyı şimdi annem yapardı. Ee, aslında e, annemler rahmetli, Allah rahmet eylesin, karınca beli derdi. Buna çimdik mantı da deniyor. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz ve e, tereyağı, soğan sosla kuru soğanı ince ince kıyıp sos yapacağım. Üzerine döküyoruz. Karınca beli diye e, söylerdi annem ama çimdik mantı da geçiyor. Bu şekilde çok güzel oluyor. Hepsini böyle e, yapacağım. Daha sonra haşlayacağım. Mantılarımın üç bezesini yapıp dolaba attım dondurucuya. Bunu da şimdi haşlayacağım. Hazır oluyor, güzel oluyor. Çorbanın yanına hemen çıkarıp soslayıp çok güzel bir mantı olacak. Şimdi tepsime alıyorum. Kaynayan suya atacağım. Çok pratik, lezzetli. Haydi bakalım haşlamaya. Mantının suyu kaynadı. Şimdi çok az bir yağ damlatacağım. Birazcık tuz atacağım. Yarım kaşık. Ve mantılarımı içine atmaya başlıyorum.
Şimdi mantım pişe dursun. Ee, ben bu tarafta e, tereyağı hazırlayacağım. Şöyle bir kaşık tereyağı. Üzerine çok ince kıydığım soğanları ilave ediyorum. Soğanlar biraz pembeleşinceye kadar kavrulacak. Biraz da tuz atıyorum üzerine. Bu mantıyı bir kere yapın, inanın çok lezzetli oluyor. Bir daha hep deneyeceksiniz. Bir de çok pratik. Mantılar pişti. Suyun yüzüne çıkmaya başladı. Şekilleri o kadar güzel ki şuna bak. Çok tatlı oldular. Soğanlarım da burada az kaldı pembeleşmeye. Mantıyı süzdüm. Birazcık sulu olacak bu. Borcama alıyorum. Üzerine e, bir kalıp şöyle tulum peyniri uvalıyorum. Soğanlar istediğim gibi oldu. Tam pembeleşti. Şimdi altını söndürüyorum ve mantının üzerine döküyorum. O kadar güzel oldu ki. Ve birazcık karabiber.
Tadına bakmak istiyorum şimdi. Şöyle soğanlı yerinden alıp. O kadar lezzetli, o kadar lezzetli ki inanamayacaksınız. Mutlaka siz de bu şekilde deneyin. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.